Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan Felak suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. Felak suresinin resmi sırası yüz on üç, iniş sırası yirmi, iniş yeri Medine, ayet sayısı beştir. Felak suresinin temel konusu bazı kötülüklerden dolayı Allah'a sığınma. Adını ilk ayette geçen felak kelimesinden alır. Nas suresi ile birlikte Muavvizeteyn, İhlas ve Nas sureleri ile birlikte Muavvizat adını alırlar. Sureye Felak'ın Rabbine sığınma emriyle başlanmaktadır. Felak kelimesi etrafında çeşitli yorumlar yapmak mümkündür. Ancak ilk ayetin bir sonraki ayetle bağlantısı hesaba katıldığı takdirde bu kelimenin kainatın yokluk alanından bir patlama ile ilk meydana gelişini ve yaratılışını ifade ettiğine hükmedilir. Çünkü ikinci ayet Allah'ın yarattığı her şeyin zararından, üçüncü ayet bastıran karanlıkların şerrinden Allah'a sığınmak gerektiğini bildirmektedir. Buradaki bastıran karanlık gece karanlığını, zulüm ve cehalet karanlığını, karanlık düşünceleri ve insanın içine çöken, onun iç dünyasını karartan kin, öfke, şehvet ve kıskançlık gibi şeyleri içine alan kapsamlı bir ifadedir. Dördüncü ayet, düğümlere üfleyenlerin şerrinden de Allah'a sığınmanın gereğini dile getirmektedir. Bu ifade, fiilen mevcut olup olmaması bir yana, varlığına inanılıp etkileri altında kalınan üfürükçülük ve büyücülük gibi ruhi etkileşimlerden başka kötü fikirlerin ve sapık ideolojilerin tesiriyle insanların içindeki inanç düğümlerinin çözülüp küfür ve ümitsizlik karanlıklarına düşmelerine de işaret etmektedir. Ayrıca ayetin bir düğmeye basıp bir nükleer sistemi harekete geçirmek suretiyle doğabilecek büyük felaketlere de dolaylı bir şekilde değindiğini söylemek mümkündür. Surenin son ayetinde kıskançlığı tutan hasetçinin şerrinden Allah'a sığınmanın önemine dikkat çekilmiştir.
Gerek Felak suresinde, gerekse ardından gelen Nas suresinde kötülüklerden Allah'a sığınılacak şeyler bildirilirken, önce tabiat kuvvetlerinden, sonra kötü insanlardan, en sonunda da gözle görülmeyen varlıklardan söz edilmektedir ki, burada somuttan soyuta, sakınılması kolay olandan zor olana doğru bir sıralanış dikkat çekmekte. Dolayısıyla sığınmanın önemi ve yöntemi öğretilmektedir. Hemen belirtilmelidir ki sığınma yalnız sözle değil, gelebilecek zararlara karşı mümkün olan bütün tedbirlerin alınmasıyla gerçekleşir. Surenin faziletine dair Hazreti Ayşe'den rivayet edilen bir hadise göre Resul-i Ekrem rahatsızlık anında ve gece yatağına gireceği sırada İhlas, Felak ve Nas surelerini okuyup avuçlarına üfler ve elleriyle bütün vücudunu sıvazlardı. Felak suresinde dikkat çeken konu haset konusudur. Ayette şöyle buyrulur. Bir de kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden. Haset, bir kişinin kardeşinin sahip olduğu nimetlere, kocasına, hanımına, evladına, malına, ilmine göz dikerek bunların onun elinden çıkmasını istemesi ve bunu gerçekleştirmek için de bir kısım hileli yollara başvurmasıdır. Bu itibarla haset son derece tehlikeli ve zarar verici bir duygudur. Haset, kişinin içinde kalıp söz veya fiil olarak dışa yansımadığı sürece başkasına zarar vermez. Fakat haset edeni rahat bırakmaz. Gece gündüz içini kemirir durur. Söz ve fiil olarak dışa yansımaya başladığı zaman haset edilene de zarar verir. Buna işaret etmek üzere ayette kıskandığı zaman kaydı getirilmiştir. Hasedin üç derecesi vardır. İkisi yasaklanmış, üçüncüsü teşvik edilmiştir. Birincisi, kardeşinin elindeki nimetin gitmesini istemek, ona başka nimetlerin gelmesini istememek ve bundan rahatsız olmaktır. Kendisine gelmese de ondan gitmesini arzulamaktır. İkincisi, kardeşinin elindeki nimetin ondan çıkarak kendisine gelmesini istemektir. Üçüncüsü ise, kardeşinin elindeki nimetin ondan çıkmasını istemeksizin o nimetten kendisinde de olmasını arzulamasıdır. İşte bu üçüncü duyguya gıpta veya imrenme denilir. Haset kötü fakat imrenme güzeldir. Haset fert ve toplumu çöküntüye götürürken imrenme fertleri gayrete getirerek, yarışmaya iterek toplumun ilerlemesine yardımcı olur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu beyanlarıyla imrenmeyi teşvik etmiştir. Ancak şu iki kişiye imrenilir. Allah'ın verdiği malı Allah yolunda harcayan ve Allah'ın verdiği ilim ve hikmete göre yaşayan ve başkalarına da öğreten kişilere. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ateş odunu yiyip bitirdiği gibi haset de iyilikleri yer bitirir buyurarak hasetten sakındırmaktadır. Çünkü haset başkalarına zarar verdiği gibi kişinin kendine de çok zarar vericidir. Haset kişiyi Allah'a karşı isyana, onun taksimatına razı olmamaya, günaha girmeye ve hayatı binbir türlü sıkıntı, üzüntü ve huzursuzluklarla geçirmeye yol açar. O halde hem hasetten, hem haset etmekten, hem de haset edenden Allah'a sığınmak gerekir. Bir sure, bir konu programımızda tanıtacağımız son suremiz Nas suresidir. Resmi sırası yüz on dört, iniş sırası yirmi bir, iniş yeri Medine, ayet sayısı altıdır. Nas suresinin temel konusu sinsice kötülüğe sürükleyen cinlerin, insanların şerrinden Allah'a sığınmak. Adını her ayetinin sonunda yer alan insanlar anlamına gelen Nas kelimesinden alır. Felak suresinde olduğu gibi Nas suresinde de kötülüklerinden Allah'a sığınılacak şeyler bildirilir. Surede pusuda bekleyip kötü düşünceler aşılayan cin ve insan şeytanının şerrinden Allah'a sığınılması emredilmektedir. İlk üç ayetinde Allah'ın Rab, Melik, İlah sıfatlarına vurgu yapılması, onun ebeveyn şefkati gibi insanlara olan yakınlığına, koruyuculuğuna, bütün kötülükleri etkisiz kılma hakimiyet ve gücüne işaret etmektedir. Dördüncü ayette kötülüklerinden sığınılacak varlıkların nitelikleri belirtilirken kullanılan vesvas kelimesi sürekli vesvese veren, gizli telkinlerde bulunan anlamına gelir. Bu kavramın Kur'an'daki kullanılışı göz önünde bulundurulduğunda vesvese veren şeytanın kişinin nefsani arzuları ve kötü insanlardan ibaret olduğu anlaşılır. Aynı ayette yer alan Hannas, sinsi kelimesi de kendisinden sığınılacak varlığın niteliğini göstermektedir. Surede insanları yaratan, rahmetiyle geliştirip yaşatan, bütün bir kainata olduğu gibi onlara da hakim bulunan ve tapınılmaya yegane layık olanın sadece Allah olduğu mesajı verilmektedir. Ayrıca İslam anlayışına göre insan kainatın en değerli varlığıdır.
Nas suresinin faziletine dair birçok rivayet nakledilmiştir. Genellikle İhlas ve Felak suresinin de yer aldığı rivayetlerde muavvizatın Kur'an'ın üçte birine denk gelen fazileti, şifa verici ve koruyucu özellikleri, yatmadan önce ve her namazdan sonra okunmasının gereği vurgulanmıştır. Nas suresinin önemli konusu Allah'a sığınmadır. Şeytan diye çevrilen vesvas kelimesi vesveseden türemiş, aşırılık ifade eden bir sıfat olup çokça vesvese veren demektir. Vesvese, şüphe, tereddüt, kuruntu, gizli söz, kişinin içinden gelen düşünce demektir. Terim olarak zihinde irade dışı beliren ve kişiyi kötü ya da faydasız bir düşünce ve davranışa sürükleyen kaynağı belirsiz fikir, şüphe ve kuruntu anlamına gelir. Bir kimseye böyle bir düşünceyi telkin etmeye de vesvese vermek denir. Vesvese genel olarak insanı kötü, din ve ahlak dışı davranışlara yönelten bir iç itilme olarak hissedilir. Bu anlamdaki vesvesenin kaynağı şeytandır. Nitekim birçok ayette şeytanın insana vesvese verdiği ifade edilmiştir. Kötülük sembolü olan şeytan, gerçek bir varlığa sahip olmakla birlikte onun insan üzerindeki etkisini psikolojik yolla gerçekleştirdiği düşünülmektedir. Vesvesenin bir diğer kaynağı ise kişinin nefsidir. Kaf suresinin on altıncı ayeti de bunu ifade etmektedir. Vesvas kelimesi hem insanlara vesvese veren görünmez şeytanı hem de insanları yoldan çıkarmak ve onlara kötülük yaptırmak için gizlice tuzak kuran insan şeytanlarını, şeytan karakterli insanları ifade eder. Sinsi diye tercüme edilen hannas kelimesi ise gizli hareket eden ve geride kalmayı adet haline getiren anlamında bir sıfattır. Surede cin ve insan şerrinden Allah'a sığınmayı isteyen buyruk, belirsiz bir kaynaktan veya içimizden gelen arzu, duygu ve düşünceler karşısında uyanık olmayı, bunları akıl, vicdan ve dini değerler süzgecinden geçirmeyi de içermektedir. Son ayet-i kerimeden de anlaşıldığı üzere insanları aldatmaya ve doğru yoldan saptırmaya çalışan iki tür şeytan vardır.
Birincisi cin şeytanlarıdır ki bunlar insanların içine vesvese düşürerek yanlış yola sürüklemek isterler. Her insanın kendisini kötülüklere sürüklemeye, kötü işleri onun gözünde güzel göstermeye çalışan bir şeytanı vardır. Nitekim Hazreti Peygamber her insanın kendine ait bir şeytanı bulunduğunu bildirmiştir. Başka bir hadiste de şeytan Adem oğlunun kan damarlarında dolaşır buyrulur. İnsanları doğru yoldan saptıran diğer şeytan ise insan şeytanlarıdır. Bunlar gerçeklik ve değer ölçülerini kaybetmiş, kendilerini nefsani haz ve arzuların akıntısına kaptırmış, bu manada şeytanın esiri olmuş, temiz fıtratını kirletmiş, görünmeyen şeytanlar gibi kötülük ve sapkınlık davetçisi olmuş insanlardır. Surenin son ayetinden şeytan adının yalnızca görünmeyen varlıkların şerlilerine değil, aynı zamanda insanın da şerlisine verildiğini öğreniriz. Böylece insandan insanın Rabbine sığınmış oluruz. Surede şeytanın Rabbe izafe edilmemesi, şeytanın isyanıyla ilahi terbiyeyi reddettiği, insanoğlununsa tevbesiyle ilahi terbiyeyi kabul ettiği anlamını taşır. Surenin ilk inşa ettiği şahıs Allah Resulüdür. Ona sadece görünmeyen varlıklara karşı değil, toplumun içindeki şeytanlaşmış kimselere karşı da Allah'ın kendisine yeteceği vurgulanır. Bu ilahi bir teselli olmaktan öte zımni bir garantidir. Nitekim bu ilahi garantinin tüm zor şartlara rağmen nasıl gerçekleştiğine tarih şahit olmuştur. Allah kendisine sığınanı sadece kendi dışındaki görünür görünmez türlerin şerrinden değil, kendi türünün şerrinden de korur. Rabbim hepimizi şeytanların, cinlerin ve insanların şerlerinden ve şerlilerinden korusun. İstikamet ve sırat-ı mustakim üzere bir hayat yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.